Hiç düşündünüz mü? Üzerinde yaşadığımız dünyayla ne kadar çok ortak yönümüz var. Demir, çinko, kalsiyum, magnezyum ve daha birçok metal ve minerallerden tutun da yaşamın kaynağı olan suyun, varlığımızın dörtte üçünü oluşturmasına kadar sayısız açıdan neredeyse tıpatıp aynıyız. Dünya yaşayan bir varlık ve biz gözlerimizi ona açtığımız ilk andan itibaren bu yaşamı paylaşıyoruz. Aldığımız her nefeste, içtiğimiz her damla suda, bastığımız her adımda ona dokunuyor, onunla iletişim kuruyor ama daha önemlisi ektiğimizi biçiyoruz. Biz ona ne sunarsak o da bize ondan ikram ediyor. Biz ne verirsek bize aynı şekilde geri dönüyor. Ama maalesef yararımıza kullanabileceğimiz bu ekosistemin dengesini sıklıkla unutuyor veya umursamıyoruz. Asla kanımızda bulunmasını istemeyeceğimiz plastik atıkları dünyanın sularına, damarlarına öylece bırakıyoruz. Ve sonunda dünyaya ikramımız bize geri dönüyor. Ve her hafta bedenimize bir kredi kartı büyüklüğünde plastik atık alarak yaşıyoruz. Evet, yanlış duymadınız. Son yirmi yılda artan plastik üretimi ve her yıl yirmi milyon tondan fazla plastiğin denizlere, dolayısıyla ekosistemimize karışması nedeniyle kirlenen hava, su ve toprağın yanı sıra artık biz de plastik atıklarla kirleniyoruz. Yalnızca iki bin iki ve iki bin on altı yılları arasında üretilen plastik, geçmiş tüm yılların plastik üretimine eşit ve önümüzdeki yirmi senede de iki katına çıkarak artmaya devam edecek gibi gözüküyor. Bu ölçüde plastik tüketimi yalnızca doğayı ve bedensel sağlığımızı değil, gelecek nesillerin hayatını da olumsuz etkileyecek tehdit seviyesine ulaşmış durumda. Çünkü en küçük deniz canlılarından dev balinalara, plasentadan anne sütüne kadar olmasını istemediğimiz birçok noktada maalesef plastiğe rastlayabiliyoruz. Peki gelin neredeyse her alanda kullanmaktan çekinmediğimiz bu plastiğe yakından bir bakalım. Plastik nedir? Petrol gibi fosil yakıtlardan üretilen karbon bazlı bir malzeme olan plastik, özellikle hafifliği ve dayanıklılığı nedeniyle çeşitli sektörlerde tercih ediliyor. Tahmin edeceğiniz üzere bu özelliği nedeniyle de oldukça çok alanda karşımıza çıkıyor. Dayanıklı yapısı nedeniyle doğada bir atık olarak bulunduğunda ise canlı türleri için tehdit oluşturabiliyor. Plastik kirliliğinin olası tehlikelerinin farkında olan bireyler, kuruluşlar, bilim insanları ve hatta siyasiler, belirli yasalar, icatlar ve etkinliklerle plastik tüketiminin azaltılması yönünde çalışmalar gerçekleştirse de talep katlanarak artmaya devam ediyor.
Örneğin iki bin on altı yılında plastik üretimi üç yüz doksan altı milyon metrik tona ulaşmıştı. Bu, gezegendeki her bir kişi başına elli üç kilogram plastik demek. Biyoçözünür olmayan bu maddeyi bu denli talep etmeye ve tüketmeye devam edersek, iki bin otuz yılında, yani on yıldan kısa bir sürede doğaya sızan plastik atık miktarı yılda yüz milyon tonu aşacak. Ama bir dakika. Hiç umut yokmuş gibi düşünmeye ve iç karartmaya gerek yok. Genel görüntü iç açıcı gibi durmasa da biz farkındalık sahibi oldukça tek kullanımlık plastiklerle tek kullanımlık olmayan plastiklerin atık oluşturmadaki kritik farkını anladığımızda dengeler ciddi şekilde değişmeye başlayacak. Biz anlattığımız bu noktaya kadar olan kısma ilk adım veya uyanış diyelim. Şimdi ikinci adımı atma ve harekete geçme vakti. Öğrenebileceğimiz ve yapabileceğimiz çok şey var.